Evet, Balıkesir TV, Seyir Radyo, Balıkesir Haber Ajansı izleyicileri, yanımızda geleneksel içeceğimiz olan Boza'nın satıcısı var. Balıkesir'de 2-3 tane kaldı artık, çok yok. Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleyküm sağ olun.
Ne yapıyorsun abi? Boza satıyorsun.
Boza abi.
Geleneksel, artık unuttuk biz bu tatları.
Evet abi, aynen öyle. Evet, boza satıyoruz.
Nedir bu bozanın yapımı nasıl oluyor? Neyle nasıl oluyor?
Boza çok şeyden yapılır. Kum darısı, mısır, bulgur, makaradan bile yapılır. Ama esas ana maddesi kum darısı.
Bize kısaca, sadece kış aylarında var galiba, değil mi?
Evet.
Kış aylarında.
Boza kış aylarında olur. Evet. Çok faydalı olur.
Nasıl satışların?
Satışlarımız tabii Covid'den dolayı biraz sıkıntı var ama tabii müşteri korkuyor haftayla. Ama gene de şükür olsun, gene iyi.
Ama gayet sen ben bildiğim kadarıyla sıhhatli yapıyorsun.
Evet.
Temiz yapıyorsun, hijyenik yapıyorsun.
Evet, şişelerimiz sıfır.
Şişelerin sıfır.
Evet, kavanoz kullanıyoruz.
Böyle giderken